Değerli Tarsuslular, artık sözün bittiği yerdeyiz. Karanlık güçlerin, şer odaklarının yapmayacağı, yapamayacağı hiçbir şey kalmamış. Evet, bu seçimin adı, biz daha önceden de nitelendiriyorduk ama artık tamamen ortaya çıktı. Rantın seçimiyle halkın seçimi olacak bu seçim. Sözü fazla uzatmayacağım çünkü anlatılacak çok bir şey yok aslında, yaşanacak çok bir şey yok. Sadece bir mesaj vermek istiyorum. Eğer benim kanım akacak ve bu kanla temizlenecekse Tarsus'taki karanlıklar, eğer benim kanımla temizlenecekse Tarsus'taki kirli oyunlar, eğer benim kanımla temizlenecekse şer odakları, gelin kahpe kuytu köşelerde değil tam karşıdan sıkın mermileri bana. Sizlerden korkan sizin gibidir. Hiçbirinizden korkmuyorum, korkmayacağım. Bugün de yanıma, yanımda oldunuz. Bana destek verdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler çok güzelsiniz. Sizlere layık olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Asla korkmayacağım. Asla bu alanı, bu meydanı boş bırakmayacağım. Ve bir Nisan sabahı Haluk Bozdoğan'la, babamla bu kenti el ele, kol kola eskisi gibi aydın, çağdaş bir şekilde yöneteceğim. Söz veriyorum sizlere.
Memleket Partisi Tarsus
Ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Enfal Suresi otuzuncu ayet. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır der. Tuzak kuranların tuzağını Allah bozar. Kumpaslar yapılır, oyunlar oynanır. Ama bir gerçek vardır. O oyunları, o tuzakları bozan birileri ortaya çıkar.
Değerli dostlarım, düşünün bir evlat çorba dağıtmaya gidiyor, ekmek dağıtmaya gidiyor. Fakir fukara insanların iftar saatinde bu siyaset değil, o insanlara elinden geldiğince hizmet etmeye çalışıyor. Kendi eliyle dağıtıyor bunları. Önce havai fişekleri atılıyor, aydınlanıyor ve direkt olaraktan arabanın yakıt deposuna kurşunlama yapılıyor. Amaç belli. Sadece bir kişiye değil, tamamını ortadan kaldırmak. Bugün bu alanda bulunan arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim belki de mezarda olacaktık. Mezar töreninde olacaktık. Bu olay olduğunda aramayan kimi resmi, kimi gizli ittifaklar o mezarda çelenklerini göndereceklerdi. O timsah gözyaşlarını dökeceklerdi. Aradılar mı? Hayır. Böylesine önemli bir olay oluyor. Demokrasiye sıkılan bir kurşun bu. Tarsus halkına sıkılan bir kurşun ve bu kenti yönetmeye kalkan resmi ittifak adayı, kirli ittifak adayı bir geçmiş olsun bile diyemiyor. Değerli dostlarım, kurulur, kurulmaz değil, ittifak kurarsın. Resmi ittifak kurarsın, adına Cumhur İttifakı dersin. Gizli ittifak da kurarsın, bu da sorun değil. Ama Tarsus'ta öyle bir ittifak kurdular ki, dört parti birden kurdu. DEM Partisi, M H P, C H P, İYİ Parti. Önce Haluk Bozdoğan'ın adaylığı düşürülsün. Olur, düşürülsün. Biz yine yolumuza bakarız. Biz halkımıza verdiğimiz bir söz var. Halkımızla birlikte mücadelemizi yaparız. Çünkü gittiğimiz her yerde şunu söylüyoruz. Bizim iki tane gücümüz var. Biri hakkın gücü, biri de halkın gücü. Halk her zaman siyasetin üzerindedir diyoruz. Onların yaptıkları ittifak dört partiyi birleştiriyorsa o zaman şu gerçek ortaya çıkıyor. Biz çok güçlü ama çok güçlü bir birleştiriciyiz. Tarsus'un birleştiricisi biziz demektir.
Değerli dostlarım, bir yerde adaylığını alırsın ama öbür tarafta hepiniz gibi ablalarım var, kardeşlerim var. Evladınızı hayırlı bir evlat olarak yetiştirirsiniz. Ahlaklı bir evlat, dürüst bir evlat olarak yetiştirirsiniz. Bilgili olsun istersiniz, donanımlı olsun, tecrübeli olsun, empati yeteneği yüksek olsun istersiniz evladınızın. Başarılı olsun, tertemiz bir ahlakı olsun. O kadar güzel, yüce bir merhamet olsun ki bunu da vicdanıyla bağdaştırsın istersiniz. Ben evlatlarımı bu şekilde yetiştirdim. O çar çakallara kurban olsun diye değil. Seçimler yapılır. Bir Nisan'dan sonra bunlar biter. Belediye başkanlığı sonuçlanır. Yerel seçimler, genel seçimler takip eder. Bu böyle gider. Ama Tarsus'a, demokrasiye sürülen şu kara lekeyi Tarsus yüz yılda geçse asla unutmaz. Bu şaibeli seçimin nasıl bir seçim olacağını defalarca söyledim. Bu seçim halkla rantın seçimi. Bir tarafta halk var, bir tarafta rant var. Düşünün, on binlerce mesajlar geldi dün gece. Allah hepinizden razı olsun. O mesajları çekenlerde Fahrettin Paşa vardı, Gazi Paşa vardı, Tozkoparan vardı. Bugün sabah öğrendim ki hepsi tehdit edilmiş. Hepsi. Başkana mesaj çektik, geçmiş olsun dediklerinde tehdit edilmişler. Yahu burada ayrımcılık yaparsan, ayrıştırırsan bu kenti bitirirsin. Doğru olan bizim beş yıldır yaptığımız gibi eşit hizmet vermek, sana az oy verdi diye bir tarafa az hizmet değil, çok oy verene de az oy verene de ciddi bir şekilde hizmet vermek.
Evet, polis arkadaşlar teşekkür ediyorum hepsine. Güzel önlem almışlar. Aslında onların yapması gereken bir şey daha var. Özellikle Sayın Validen ve Sayın Kaymakamından, Sayın İl Emniyet Müdürü'nden, Sayın İlçe Emniyet Müdürü'nden, İlçe Jandarma Komutanı'ndan, İl Alay Komutanı'ndan özellikle rica ediyorum. Dünkü o menfur saldırı için, o dünkü menfur saldırı için bir an önce suçluları mutlaka bulmalarını özellikle istiyorum. Şunun şurasında seçime iki gün var. Türkiye Cumhuriyeti tam bir hukuk devletidir diyoruz, değil mi? Tam bir hukuk devleti. Eğer bu Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ise, Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer kayırmacılık yoksa, eğer gizlemek, saklamak yoksa bu saldırıyı yapanlar rahatlıkla gün ışığına çıkartılmalıdır. Dün gece yarısından sonra özellikle dinliyorum. Ben bir belediye başkanıyım. Karşımdaki komutanlar anlatıyor. Ya orası karanlıkmış diyorlar. Bu saldırıyı yapanlar havai fişekleriyle aydınlatmasını biliyor. Benim askerim de, benim güvenliğim de mutlaka ama mutlaka bu olayı, bu saldırıyı yapanı mutlaka bulacaktır. Onlar aydınlatıyorsa benim emniyetim bunu çok daha rahat yapar. Değerli dostlarım, sadece bir şey yakardı beni. Beni ortadan kaldırabilirler, hiç sorun değil. Ama benim evladım, benim oğlum, yurt dışına gidip hayatını sürecek bir çocuğu, yaşamını yurt dışında devam ettirecek oğlumu demokrasi için, Tarsus'un ayıbını ortadan kaldır diye yanıma alıp sahalara çıktım. Çocuğun umutlarını, geleceğini, düşüncelerini, o yüce sevgisini halkına vermesi için kendime yoldaş yaptım. Ne istediniz bu çocuktan? Ne istediniz? Sizlerin seceresine bakıp da bu Tarsus'u on iki Eylül öncesine asla çevirtmeyeceğiz. Bunu bilin.
İnsanlar, ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Tarsuslar, Memleket Partisi olarak benimsediğimiz üç adet prensibimiz var. Temel prensibimiz. Adalet, ahlak, akıl. Son üç aydır adaletten yoksun, adaletsizliklerin yaşandığı, akıl dışı oyunların sergilendiği, ahlaksız bir siyaset ile karşı karşıya bulunuyoruz. Tarsus'umuzun hakları, Doktor Haluk Bozdoğan'ın hakları ve en sonunda adayımız Ozan Bozdoğan'ın haklarına kurşun sıkılmıştır. Bu süreçte sonuna kadar dimdik sizleri de arkamıza alarak ayaktayız, karşınızdayız. Hiçbirinden korkmuyoruz, korkmayacağız, yılmayacağız ve bu seçimi kazanacağız. Son olarak ilahi adalet Allah'ın izniyle şu mübarek Ramazan ayında otuz bir Mart akşamında siz şerefli Tarsus halkının ellerinden tecelli edecek ve bu seçimi kazanacağız. Tüm ahlak dışı oyunlara karşı, şeref yoksunu davranışlara karşı dimdik ayakta duracağız ve hak ettiğimiz hakkı tekrardan kazanacağız ve bu şehri el birliğiyle hep beraber yöneteceğiz. Son olarak dün akşam Sayın Başkanımızın paylaştığı bir bildiriyi size okuyarak il başkanımıza sözü devredeceğim. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Biz bu yoldan dönersek namus bize ar olsun. Saygılar.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Adayım, değerli Memleket Partisi Teşkilatı, Sayın basın mensupları, Sayın Tarsus halkı, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, dün Tarsus'ta adayımız Sayın Ozan Bozdoğan'a haince bir saldırı gerçekleştirildi. Aslında bu saldırı adayımıza değil, demokrasiye atılan bir kurşundur. Aynı zamanda bu Tarsus halkına atılan bir kurşundur. Biliyorsunuz daha önceden adayımızın seçilme hakkı elinden alınarak birinci bir demokrasi ayıbı sergilendi Tarsus'ta. Ve bu yetmemiş gibi dün gerçekleştirilen haince bir saldırıda haince atılan kurşun demokrasinin tam da göbeğine atılmış, beyni sıkılmış bir kurşundur. Bu dediğimiz gibi adayımızdan ziyade demokrasiye ve Tarsus halkına yapılan bir saldırıdır. Bunu yüksek sesle kınıyorum.
Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bütün e, siyasi adaylarımız, diğer partiler, bunu yapan kişi veya kişiler şunu bilsin ki mücadelemiz eksilmeden devam edecek. Biz gücümüzü halkımızın gençlerinden, kadınlardan, bütün halkımızdan bu gücümüzü alarak durmaksızın yolumuza devam edeceğiz. Mücadelemiz eksilmeden devam edecek. Memleket Partisi olarak adayımızın sonuna kadar arkasındayız. Eksilmeden tüm gücümüzle yanında olacağız. Sizlerin de desteğiyle, sizlerin de inancıyla bu seçimi alacağız ve Tarsus halkına e, minnetlerimi sunuyorum. E, Tarsus'a, Tarsus'u tekrar sahibine geri teslim edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.